Şunu düzeltmem lazım. Evet, bir dakika, tamamdır. Bakalım hedef 300 abone. Bakalım ulaşabilecek miyiz 300 abone? Biraz sağ böbreğimde biraz ağrı var ama bu ağrıyı bakalım. Benim ilikliyim de. Kateter olduğu için biraz canımız acıyor yani. Büyük ihtimalle zaten böyle kapatacağız. Baktık gördük gelen giden olmayacak. Ne yapalım aga? Ben rahat edemedim vallahi. Biraz ağrı var o yüzden. Vallahi yarın büyük gün. Yarın kemoterapiye başlıyoruz. Ondan sonra ışın tedavisi. Ondan sonra nakil. Yusuf yayında mı acaba benim Yusuf kardeşim?
Yusuf kardeşim, nakil ne oldu? Hoş geldiniz. Efendim. Vallahi abone 200 olduk. Onun dışında ben şu ilikleyemedim. Niye öyle oldu? Kateter olduğu için biraz göğsümde sıkıntı yaratıyor. Vallahi beğenimiz 5 oldu ha. Abonemiz de 200'dü. İnşallah 200'ü geçeriz bugün. Onun dışında hastanede 40 gün kalacağım. 40 gün boyunca sohbet etmeye benim yerim burası yani. Vallahi onun dışında öyle. Bizim burada yağmur var hastanenin dışında. Taş patlasın gidebildiğim yer şurası benim. Kapıya kadar gidebiliyorum. Diğer taraf bana yasak. Enfeksiyon kapmamam için. Bayağı sıkıntı yani. İşte asıl şey yarın başlıyor benim. Kemoterapi başlayacağı için bağışıklık sistemim bayağı düşecek. Onun dışında öyle yani. En son 200 aboneydik arkadaşlar. Aboneyi göremiyorum. Bakalım 200'ü geçebilecek miyiz? Hani varsa kaderimize geçeriz, yoksa yapacak bir şey yok. Onun dışında belki pazartesi günü kateterim değişebilir. Şu an kateter sıkıntı yaratıyor bana. Göğsümün tam üstünde olduğu için hatta şöyle de şey de gözüküyor kateterin ucu. Düz yatamıyorum. Batma yapıyor kateter. Büyük ihtimalle pazartesi günü kateterim değişecek. Yani buradan açılabilir. Yasemin, wow, Belçika'dan sevgiler. Belçika'dan bile gelen oldu ha. Yok, teşekkür ediyorum. Çok şükür. Ya hastane odasındayız zaten. Yapacak bir şey yok. Barış'a da selam söylersin. Yasemin teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Vallahi yeni dostlar geldi ha yayına. Şaşırdım vallahi. Onun dışında böyle ufak odam var işte.
Televizyonda zaten çok kanallar çekmiyor. 4 tane kanal var. Ben de yayın açarak sohbet etmeyi tercih ettim yani. Onun dışında 26 Ekim Pazar günü kök hücre naklim olacak. Ondan sonra 100 gün sonra kanser yenip yenmediğim netleşecek yani. Ama inşallah yenerim. Bu acıları bir daha çekmek istemiyorum açıkçası. Yani son acılar diye birazcık acılara şey yaptım. İnşallah son şeylerim. Allah'ım acı versin. İnşallah Allah kimseyi kanserle sınamasın. Griple sınasın, küçük hastalıklar olsun ama kanser olmasın. Şu an maalesef yatmaya yatamıyorum. Yani düz yatamıyorum. Ağrılarım var. O da kateterim biraz acıyor, ağrıyor. İnşallah hani ben değişmesinden yanayım ama inşallah değişmez. Acıyı çeken benim çünkü. Dikiş acısıyla anestezi ağrısı oluyor. İnşallah bakalım Allah nasip ederse. Yani yaklaşık 100 gün sonra eski halime kavuşacağım inşallah. İşime, gücüme tekrar devam edeceğim Allah nasip ederse. Onun dışında ben de sıkıldım yani. Şu an 6 aydır tatlı yiyemiyorum. Tatlı yasak. Teşekkür ederim. Tatlı yiyemiyorum. Çok sigara içiyordum. 6 ay öncesine kadar teşhis konulmadan önce. Hani kanser teşhisi konulmadan önce günde 2 paket sigara içerdim. Öyle yapıyorum. Allah büyük. Müzik dinlemek de genelde zamanım geçiyordu ama artık yayın açarak sohbet etmek birazcık daha iyi geliyor. Tayfun abi hoş geldin. Abi benim belirtim bel ağrısıyla başladı. Belden göğsüme vurmuştu. En son bacaklarım gitti benim. Hani bacaklarım felçli gibi oldu, yürüyemiyordum. İki tane hastaneye gittim. Bir hastane bana fizik tedavi önerdi. Belinde fıtık sıkışması var dedi. Diğer hastane özel de o iki gittiğim hastane. Direkt lösemi teşhisi konuldu. 6 ay önce de şu anda devlet hastanesinde tedavim başladı. Yani kemoterapi gördüm. 5 ay hastanede kalmıştım. Kemoterapi gördüm. Akıllı ilaçlar gördüm. 3-4 tane biyopsi yapıldı belimdeki kemikten. İki tanesinin sonucu pozitif çıktı. Şu anda da durumum çıktım hastaneden tekrar geri yattım. O da nakil olacağım. Kök hücre nakli olacağım.
Yani kök hücre çok şükür donör olan biri çıktı. Allah razı olsun. Yani o kişi olmasaydı şu an düşünemiyorum yani. İnşallah bakalım Yasemin. Valla onun dışında yayın açmak bana iyi geliyor. Sohbet, muhabbet etmek. Bazı kendini bilmez arkadaşlar gelip hakaret, küfür edenler oluyor. O yüzden abonelere özel yaptım. Saçımın modelini benim kendim yaptığımı düşünüyorlar ama kemoterapi döküyor saçımı ve sakalımı. Bu hafta pazartesiden cumaya kadar yorucu bir gün olacak. Hem kemoterapi hem ışın tedavisi. Vallahi öyle. Abicim çok geçmiş olsun, benim akrabam oldu. Çocuk 20 yaşına geç ama çok gibi moralini bozma çok zor bir şey. Abi maalesef ben 3 biyopsi yaşadım. O 3 biyopsi de beni bayağı, bayağı mahvetti. Üçünün en sonki biyopside 3 defa kemiğimi deldiler. Sıkıntı yaşamıştım açıkçası. Tam bayıldım, ayıldım derken sağ olsun doktor hemen biyopsiyi çekti de kendime geldim. Sırt üstümü dönme sedye full kandı zaten. O andan sonra böyle abi gerçekten. Ya Allah dediğim gibi kimseyi kanserle sınamasın. Abi vallahi öyle. Hani kemiğin zıpladığını, hani bir kemiğin böyle gidip geldiğini insan hisseder mi? Ben hissediyordum yani. Sen de hissetmişsin. Ben çok zor bir şey. Şimdi bacağımız veya kolumuzu bir yere vursak ağrı yapıyor. Bir de kemiğinizi bir iğne batırıp ilik çekildiğini düşünen oldu. Zaten acıyı anlar. Kocaeli'deyim abi. Kocaeli'deyim. Günde zaten iki defa mı üç defa mı ne yayın açıyorum açıkçası. Kendimi de iyi hissettiğim zamanlar yayın açıp sohbet muhabbet etmek bana iyi geliyor yani.
Onun dışında odadan çıkışımız yasak. 2 günde bir duş zorunluluğum var. Kardeşim müsaadeni isteyeyim. Moral yüksek 4 ay arasında yattım. Adam diye. Abi teşekkür ederim Tayfun abi. İyi ki geldin abi. Desteğin için teşekkür ederim. Her yayın beklerim yani abi. Yani müsait olduğun zaman sohbet ederiz. Abi teşekkür ederim. Allah'a emanetsin. Allah onun dışında yazmak isteyen varsa yazsın arkadaşlar. Sohbet muhabbet iyi, iyi oluyor.
Vallahi kısa sürede 300, yani 300 diyorum. Uğur hoş geldin. Emir'din herhalde diye hatırlıyorum. Vallahi kısa sürede 200 olduk. Destekler için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani şu an 40 gün hastanedeyim yine. İnşallah kanseri yendiğimi de buradan açıklayacağım yani. Buradan yazıcı, yayında söyleyeceğim. Yendik veya ama inşallah yeneceğiz yani. Buraya kadar geldik 7-8 aydır. Onun dışında sigara içen varsa içmesin. Yoksa kalbinizin üstüne kateteri takarlar arkadaşlar. Benden size tavsiye. Onun dışında en son 200 kişiydik. Şu an kaç aboneyim bilmiyorum. Abone olanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone oldukları zaman sohbetimiz daha çok oluyor. Beğeni atanlara da teşekkür ederim. Onun dışında devam. Bu hafta biraz yorucu geçecek. Kemoterapiler ve ışın tedavileri beni yoracak. Ama ben de güçlüyüm yani, pes etmek yok. Kardeşim teşekkür ediyorum. Hoş geldin yayına. Valla onun dışında yayına şu an ortalama, hani benim yayınıma ortalama nereden baksanız bir 150 kişi geliyor, es geçiyor. Her bir kişi abone olsa zaten ben şu anda 1000 aboneye rahat ulaşmıştım. Sohbetimiz daha çok kalabalıktı. Ama olsun. Bakalım her şey kader kısmet değil arkadaşlar. İnşallah kardeşim ya. Bakalım Allah nasip ederse bir 40 gün buradayım. Herhalde 40 gün sonra evdeyim. Ondan sonrası Allah kerim artık. Yapacak bir şey yok. Birazcık kateter ağrılarım var. Onun dışında iyiyim yani.
40 derken? Vallahi anlamadım kardeşim. Ha, 40 aynen. Mecbur 40 gün. Ha, 26 Ekim Pazar günü nakil mi olacak kök hücre? Ondan sonra 2 haftada hastanede öyle kontrol 3 hafta olacak. Yani kan değerlerimin yukarı çıkması için. Yani mecbur. Yapacak bir şey yok. 4 ay kaldık, 5 ay kaldık. Bir ay daha kalırız. Allah öyle kardeşim benim. Yani her şey güzel ama işte maalesef şuradaki kateter birazcık beni yoruyor yani. Zor ama sabır, sabır, sabır Allah veriyor. Bakalım. 40 gün bir odada duracağız bakalım. Yani şu an kateter çok canım biraz şey yapıyor. Beni yoran kateter oldu. Şuradan takılsa o kadar yorulmazdım. Göğüsten takıldığı için yoruyor adamı. Kateter zor. Yani ben de bu kateteri ilk defa hani gördüm. Daha önce kateter benim burama takılmıştı da. Bu kateter şu an sıkıntı yani benim için. Düz yatamıyorum maalesef. Yarın doktorlar karar verecek. Herhalde büyük ihtimal değişecek diye düşünüyorum. Doktorların kararı öyle olabilir.
Maalesef öyle kardeşim. Bakalım. Vallahi iyiyim kardeşim. Birazcık ağrılarım var işte. Ama o kadar çok ağrım yok da. Yatarken biraz ağrım oluyor. Yarın şeye başlayacak, kemoterapim başlayacak. Bakalım. Öyle yani kardeşim. Biraz hem televizyon izliyorum. Hani televizyon izliyorum derken komik şeye bakıyorum da bazen kafa dağıtmak iyi geliyor hastanede. Vallahi onun dışında devam. İyileşeceğiz inşallah 100 gün sonra. Zaten ara ara yayın açacağım. Buradan. Onun dışında bugünlük bu kadar olur. Yani şu an 23 dakika olmuş. Büyük ihtimal 30 dakikaya tamamlıyorum. Abi ne oldu? Mehmet Akif hoş geldin. Kardeşim tedavi görüyoruz. Kanser tedavisi görüyoruz. Toplam 7. ayım oldu. İnşallah 100 gün sonra kanseri yenmiş olacağım. Lösemiyim yani. Mehmet Akif de büyük ihtimalle yeni geldi aramıza. Hani yeni abone oldu herhalde. İlk defa görüyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim. 40 gün buradayım. Daha önce de 4 ay yatmıştım zaten. Şimdi 40 gün daha yatacağım. Ondan sonra iyileşmiş olacağım inşallah. Biraz canım sıkılıyor. O yüzden yayın açıyorum. Sohbet, muhabbet iyi oluyor bizim için. Bu arada 4 oy var. 3 kişi evet demiş. 1 kişi hayır demiş destek için. Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Onun dışında devam.
Bugünlük 25 dakika yeterli. Onun dışında beğenen arkadaşlara teşekkür ederim. Allah'a emanetsin kardeşim. Görüşürüz. Zaten ben de kapatayım. Akşama tekrar görüşürüz inşallah. Allah'a emanet.